Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Kerem Bursin arkadaşlarıyla muhteşem bir akşam yemeğinde ve bu yemekten birbirinden özel görüntüler paylaşıldı. Tabii ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.